Merhaba Robot TV izleyicileri. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videoda sizlerle birlikte YouTube Premium üyeliği nasıl iptal edilir bundan bahsedeceğiz. Hemen işlemlere başlayalım. Telefonumuzdan YouTube uygulamasını açalım. YouTube uygulamasını açtıktan sonra sağ üst köşedeki profil resmine dokunun. Dokunduktan sonra buradan da satın alınanlar ve üyelikler kısmına girin. Buraya girdiğiniz zaman üyelikler bölümünde YouTube Premium gözüküyor zaten. Bakın şu an ben de öğrenci üyeliği aylık 9.99 demiş. Bunun üzerine dokunalım. Buraya girdiğiniz zaman üyeliğiniz neyse onun altında devre dışı bırak yazacaktır. Şu an gördüğünüz gibi öğrenci üyeliğinin altında bende devre dışı bırak yazıyor. Buradan devre dışı bırak diyoruz. Devre dışı bırak deyince karşımıza bu uyarı geldi. Üyeliğimizi iptal etmeden önce üyeliğimizi 6 aya kadar duraklatabileceğimizi söylüyor. Eğer isterseniz üyeliğinizi iptal etmeden buradan üyeliğinizi 6 aya kadar duraklatabilirsiniz. Biz üyeliğimizi iptal edeceğiz. O yüzden buradan iptal et diyoruz. Sonrasında sağ alt köşeden ileri diyoruz. Buradan da bir tane seçenek seçin. Şu anda bu ücreti ödemek istemiyorum diyelim. Son olarak sağ alt köşeden iptal et premium diyeceğiz. Bu işlemden sonra gördüğünüz gibi premium üyeliği iptal edildi yazdı. YouTube Premium üyeliğini çok kolay bir şekilde iptal edebiliyoruz. Üyeliğinizi iptal ettikten sonra bakın üst tarafta avantajların sona erme tarihi yazıyor. 17 Eylül'e kadar sizde de burada hangi tarih yazıyorsa o tarihe kadar YouTube Premium üyeliğinizi kullanmaya devam edebilirsiniz dostlar. Üyeliğimiz iptal edildi fakat avantajlarımız o tarihe kadar devam edecek. Yani reklamsız bir şekilde videoyu o tarihe kadar izleyebileceğiz. Gördüğünüz gibi işlemler çok basit. Eğer takıldığınız ve yapamadığınız bir yer olursa videonun altına yazabilirsiniz. Video faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.